Kadro, beklenilen transferler gelir, inanılmaz isimler gelir. Fenerbahçe taraftarı tamam neden olmasın der. Geç kalındı. Burada hepimiz okeyiz.
Hatta şu da söylendi. Seçimi Temmuz'da yapmayalım. Kadroyu kurmamız lazım. Takımı oluşturmamız lazım.
Hı.
Transfer döneminde seçim olmasın.
Biz de ne dedik? Eylül'e seçim kararı veren Ali Koç Başkan'ın niyeti inanılmaz bir kadro kurma, Şampiyonlar Ligi'ne girme, oraya güçlü gitme olur dedik. Ligde de oynayacağı maçları kazanır diye düşündük.
Evet.
Şu an hiçbiri olmadı. Ligde ilk maç 0-0, isabetli şut yok. Benfica iki maç 180 dakika bir tane gol yok. 10 dakikalık bölüm oynadı. 180 dakikada en etkili olduğu dakikalar Benfica deplasmanında dakika 72 Oğuz kesti, En-Nesyri kafa. Dakika 73 Oosterwolde orta, Talisca kafa. Dakika 77 Oosterwolde pas, Talisca şut out. Bu mu? Bak, kadro yetersizdir, eksiktir, odur budur şudur. 299 milyon euro değerindeki Fenerbahçe kadrosu ligde, Süper Lig'de Göztepe deplasmanında bir şut atamıyorsa, Benfica deplasmanında kaleyi bulan bir şut atamıyorsa onun 29 milyonunu altyapıya harcarım, bir tane şut atarım iki maçta.